Evet sevgili arkadaşlar, Temmuz ayına girmek üzereyiz. Temmuz ayında koçlara kağıtlarımız bakalım neler söyleyecek. Temmuz ayında Koç burcu arkadaşlarımıza ne gibi etkiler var? Evet, hadi bakalım. Sevgili koçlar. Evet. Sevgili koçlar için Temmuz ayındaki etkiler nelerdir? Yolculuklara çıkıyorsunuz. Cesaretle bir atılım yapma durumunuz olabilir. Bir yola çıkma olabilir. Bir girişim, yani bir action var, tamam mı? Bu araba kartı yine büyük arkana ile başladık. Büyük arkana ile başladık. Evet. Yolculuklar, seyahatler, iş girişimleri, yapmayı etmeyi istediğiniz bir şey için aksiyona geçme e, güdüsü, kuvveti falan diyor. Evet, Koç burcu için Temmuz'da ne gibi etkiler var? Bakalım bakalım. Koçlar. Evet. Cesaretle bir şeye, bir ilişkiye artık gözünüzü karartıp kesin kararlı bir şekilde bakın. Bu bir girişimdir, bir harekete geçmektir. Neyle ilgiliymiş? Evlenmeye karar vermiş olabilirsiniz. Bir ortaklık, bir güzellik, bir yapılanma, bir ev inşa etmek. Gayrimenkulle de ilgili olabilir bakın. Arkasında çok güzel bir nikah, düğün, nişan gibi bir şey. Ya da ruhsal olarak, mental olarak anlaştığınız birisiyle, yani güzel bir doku oluşmuştur. Onunla artık bir yola çıkmaktır da bu. Onunla bir yola çıkmaktır. Dengini bulmuş gibi on bir on bir. Yani bu böyle bir ilişki ufukta görünüyor. Çok beğendim ya koçlar. Ne oluyor acaba? Diyoruz. Demek ki aslan şeysi figürü bu ay, şimdi sizin önünüzde yengece baktım. Çünkü yengeçlerin doğum gününü kutlamak adına ilk yengeçlerle başladım. Öyle yaptım. İçimden geldi. Neden içimden geldi? E onların doğum gününü kutlamak sanki boynumun borcu gibi. Neden? En çok yengeçler benim kanalla çok ilgililer. Ha bu arada lafta sözde yeri gelmişken Arkadaşlar lütfen abone olunuz ve beğeni yapınız. Bu kanalın görünebilirliği için, o algoritma böyle çalıştığı için çok ezlenmiş. O yüzden lütfen arkadaşlar, bunun bir ücreti bir şeysi yok. Abone olun ve beğeni yapın. Teşekkürler. Hı. Şimdi Koç burcunun e, şeysi, e, Aslan burcu nedir? E, sosyal hayatıdır, çocuklarıdır, aşkıdır. Aşk. Koçların aşk meşk evidir de bu. Tamam mı? Hobileridir. Ondan sonra sosyal hayatıdır, çocuklarıdır, sevdikleridir. Aslan burcu onların e, için önemli bir ev. Evet, beşinci ev çünkü. Beşinci ev aslan koçlarda. Demek ki bir aslan e, e, gibi olan bir kadın da olabilir. Yani e, aslan karakterinde bir hatun kişiyle de bir evlilik, bir e, güzel bir yola çıkış da olabilir. Hmm, bak sen, e, iyi koçlar. Evet, çok romantik bir dönem. Romans, romans, romans. Duygular şelale. <laughs> Yani ve bu sizin duygu dünyanızda, sırlar evi de. Bu, bakın şunun içinde bir balık görüyor musunuz? Kupanın içindeki balığı. Bakın balık. Balık burcu gibi görünse de, yani bu sizin on ikinci eviniz. Duygular, duygusallıklar, sırlar açığa çıkacak. Duygularınızı birisine söyleyeceksiniz, konuşacaksınız. Evet. Bir iletişim, bir ikizler burcu da olabilir. Bu bir kadın değil, bir erkek gibi görünse de, yani kral diyor ya, kraliçe de olabilir ya. Bir konuşma, bir görüşme ama soğuk bir ifade var. Ama soğukluğa fazla şey yapmayın, takılmayın. Siz ateş grubusunuz. E, koçun karşıki evi nedir mesela? Koçun karşısında terazi vardır. Terazi soğuk gibi görünse de Yani hem ikizler olabilir, hem terazi olabilir sizin evlilik eviniz, hem de efendime söyleyeyim kova evi de olabilir. Kova da sosyal şeyi, akrabaları falan gösterir. Ama siz bir, birazcık böyle içinize çekilmek, bu güzel dönemde, bu romantik dönemde yalnızlaşmak istiyor olabilirsiniz. Ya da birileri soğukluk yapmış olabilir. Siz geriye çekilmek durumunda kalabilirsiniz mesela. Tamam mı? Öyle bir handikap da var. Ama bu nedir? Bu birazcık da dinlenmeniz gerektiğini, çok hararet yapmış olabilirsiniz şu aslandan dolayı. Bakın burada çok ateş grubu da çıktı ya, siz de ateş grubusunuz ya, bunlar ateşi temsil ediyor. Yani sizin familya, sizin grubunuzun hararet yaptığını. Demek ki bu da nedir? Hafif hafif biraz soğutma, klima <laughs> görevi görüyor olabilir. O yüzden bir de bir es verme döneminiz olacakmış sevgili koçlar. Tamam mı? Öyle diyor. Ama yolculuklar var. Bir harekete geçme var. Fakat o harekette işte birazcık demek ki bu romans, bu güdüler, bu şey, karşı taraf o şeyi ve vermiyor olabilir. Anlayışlı olun sevgili koçlar. Ürkmüş olabilir. Siz çünkü çok sıcakkanlısınız ya, terazi o kadar şey olamayabilir yani size yetişemeyebilir o anlamda. Terazilerin bir geri basma, birazcık da o geri basıyor olabilir. Yalnız kalıp bir düşünüp bir demlenmek istiyor olabilir. Yanlış anlamayın, biraz zaman verin. Siz de çok sabırsızsınızdır. İşte o yüzden bunu e, irade, yani kararlı olmak, güçlü olmak, iradeli olmak, bu şeyde kararlı olmaktır da aynı zamanda. Bu onu gerektiriyor, tamam mı? Heh. Şimdi anlaşılmıştır inşallah diyorum. Kendinize iyi bakın sevgili koçlar. Her şey gönlünüzce olsun. Ama demek ki Temmuz'da seyahatler var, girişimler, atılımlar var. Birazcık da fren yapmak gerekiyor olabilir. Bir böyle es veren zamanlarda olacak. Telaşa gerek yok. Tamam. Hoşça kalın.